Namaza dururken birinci tekbiri aldıkları zaman ellerini kulaklarına kadar kaldırırlar. Ama kadınlar böyle ellerini ve kollarını kulaklara kadar kaldıramazlar. Göğüs hizasına kadar kaldıracaklar. Göğüslerinin hizasına kadar kaldırıp ondan sonra da erkekler gibi göbek altına bağlayamazlar ve göğüslerinin üstüne böylece ellerini bağlamaları icap eder. Bak hareket değişiyor. Şekil değişiyor. Bunun bir manası var. Ve kadının, namaz kılan kadının böyle yapmasının bir manası var. Bu hareketiyle Allah'a söz veriyor, Allah'a taahhüt ediyor ve sözünde durmaya kadın yemin ediyor bu haliyle. Ne demek istiyor bununla? Diyor ki ya Rabbi sen beni